Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlere <laughs> acayip bir yöntemden bahsedeceğim. Şimdi bu yöntem ekranda gördüğünüz gibi bir insanda büyü var mı, musallat var mı gibi yöntemlerin çözümüyle alakalı. Bunu sevdiğimiz bir abimizin kardeşi yapıyor. Daha doğrusu ona yaptırıyorlar. Bir hocaya gidiyor, rahatsızlığım var diye, ruhsal anlamda sıkıntılarım var diye. Hoca da diyor ki ben sana bir yöntem göstereyim. Hani ben sana dua, koruma bir şeyler yazarım ama yazdıktan önce, yazmadan önce sen de bir işlem yapmalısın. Bu kardeşe bir ip veriyor. Yarım metre kadar. Diyor ki bu ipi önüne koy. Sonra bu duayı, ekranda gördüğünüz duayı yedi defa oku. yedi defa okuduktan sonra o ipi eline al. Koyduğunda ölçeceksin. Okuduktan sonra eline aldın ya yedi defa. Eğer ip uzamışsa sende diyor büyü musallat vardır. Eğer ip kısalmışsa büyü musallat yoktur ama insanların hasetliğinin o enerjisi sende vardır. Bu yüzden sıkıntı çekiyorsundur. Ama ip aynı kaldıysa ne insandan ne cinden problem yoktur. O problem Rabbimizdendir. Haline dua et anlamında bir şeyler söylüyor. Bu kardeş de, bu abimiz de söylediğini yapıyor. İpte bir değişiklik olmuyor. Ha gerçekten yapıyorlar, oluyor mu, kısalıyor mu, uzuyor mu onu ben bilmem. Hiç denemedim. Denemeyin de zaten. Neden denemeyin anlatacağım. Hülasa arkadaş bunu yapıyor. Ve tam bir haftadır sıkıntılı rüyalar görme, işte kendisine saldırıyor gibi şeyler görme ya da gölgeler görme gibi durumlar yaşıyor. Bu yüzden zaten bu videoyu çekmek istedim. Bu abimiz de ısrarla hocam mutlaka çek, insanlara mağdur olmasın, mutlaka çek, insanlara mağdur olmasın. Yoksa bu tarz şeyler çok. İnan hiç böyle şeyler çekmek istemiyorum ama velhasıl kelam dua bu. Ama çok tehlikeli ve çok sıkıntılı bir dua. Bildiğiniz insanlara cin daveti yaptırıyorlar. Ve hatta ben eminim bu duanın ne anlama geldiğini o yaptıran hoca dahi bilmiyordur. Bilmiyor yani. Çünkü bunu ben gördüm birkaç tanesine, birkaç tane sözde Havas kitabında var yani. O hoca denen zat da, işte metafizikçi denen zat da Allah bilir kendisi gördüğü bir Havas kitabından al dedi hemen yapıştırdı gitti yani. Nasıl peki? Aksamtu aleyke, eksemtu diye okunuyor aslında. Eksemtu aleyke ya maymun, ya ebanuh, en tunzule ala hanel esari ve tubayyin ma bi sahibil minel marazi ve inneke minel cinni fetekullaha ve in kana minel insi fekesiruhu ve in kana minallahi teala'l fabkahi ala haliki bihakkı hazihi sureti şerifeti elvahan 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 el acel el acel el acel es-saate es-saate es-saate. Dua bu. Alenen cin daveti. Alenen cin daveti. Nasıl cin daveti bakalım. Anlamına bakalım şimdi.
Orijinali burada üstte görüyorsunuz. Orijinalini sizlere vermiştim. Altta da anlamı var. Anlamına bakalım. Sana yemin ederim. Bak kime yemin ediyor? Ya meymun ya da babası. Şimdi burada babası dediğimiz kısım Ebanuh diyor ya. Ebanuh babası demek aslında. Fakat bu metinde babası da diyor olabilir. Yahut Ebanuh diye başka bir cin şeytan vardır. Ona da sesleniyor olabilir. Yani iki tane şeytana da sesleniyor olabilir. İki tane cine de sesleniyor olabilir. Meymun e, cinlerin büyüklerinden bir tanesi. Şeytani cinlerin büyüklerinden bir tanesi. Bak onlara yemin ediyor. Sana yemin ederim ya meymun ya da ya Ebanuh. Benim evime inersen, bak bak kimi çağırıyor. Benim evime inersen hastalığın sebebini açıkla. Eğer o cinlerden ise sakın Allah'tan kork. Eğer o insandan ise açıkla, hüküm ver. Ve eğer bu Allah'tan ise Allah'a bırak. Bu duanın hakikati için bu korkunç, hani orada şey diyor ya işte vehan diye, bu korkunç demek. El vehan, bu korkunç, bu korkunç durumu acele açıkla, el acele el acele, acele açıkla, şimdi açıkla, es-sate, şimdi açıkla. Yani olayı anlayabiliyor muyuz ya? Rabbimizden, Rabbimizin ayetlerinden medet ummak varken biz şeytanlardan medet umuyoruz. Bir de şeytanlara yemin ediyoruz. Sana yemin ederim ey meymun diye şeytanlara yemin ediyoruz. Hemen bakın sağ tarafta e, kelimelerin anlamlarını da görmeniz için verdim. Biz sadece Allah'tan umarız. Ötesi yok bizim için. Biz sadece ve sadece Allah'tan umarız. Düşünebiliyor musunuz olayı ya? Yani bir <laughs> dua okutturuyorlar insanlara. Sende büyü var mı, musallat var mı diye. Sen onu okuyorsun gayet bilinçsiz şekilde ve güvenerek okuyorsun. Gidiyorsun evine yedi defa okuyorsun, sekiz defa okuyorsun, on iki defa okuyorsun. Ama yaptığın şey aslında cin daveti. Bir cinin üzerine yemin ediyorsun. Yine belki bu biraz işin iyi kısmı. Cinlere kurban kestirenler var ya. Ya cinlere kurban kestirenler var. Cinlere zikir çektirenler var. Yani o kadar e, sıkıntılı zamanda yaşıyoruz ki bu gizli ilimleri işte bu yüzden çok işliyoruz. İnsanlar bu anlamda da mağdur olmasın diye gizli ilimleri çok işlemeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz önceden küresel politika hakkında çok yayınlar yapıyorduk. Artık onları bıraktık. Daha çok böyle gizli ilimler ve dini konular ya da kişisel gelişimle alakalı çalışmalar yapmak istiyoruz ama böyle şeyleri gördüğümüz zaman da inanın üzülüyoruz ya. Yani bir cinin üzerine niye yemin edelim hocam biz yani? Bir e, cinden niye yardım isteyelim? Ben cini çağıracağım, cine diyeceğim ki hadi bu ipi uzat. Hadi bu ipi kısalt. Ya olaya bak. Ve cinin üzerine yemin edeceğim. Meymun'a yemin edeceğim, Ebanuh'a yemin edeceğim.
Çok üzücü, gerçekten üzücü. Böyle şeylere dikkat edin arkadaşlar. Bizim düsturumuz, ekrana da getireyim, sadece ve sadece bu olmalı. Fatiha suresi beşinci ayette biz bunu sürekli okuyoruz değil mi? Bizim düsturumuz bu olmalı. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Bitti. Nokta.